Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün vlog çekiyorum sizler için. Şu an Cinnah'tayız ve Kore Büyükelçiliği'nin önünden geçeceğim. Şimdi size burayı göstereceğim. Daha sonra bugün arkadaşımla buluşacağız Kızılay'da. Ona bir şeyler vereceğim. Daha sonra Kore Kültür Merkezi'ne gideceğiz. Oradaki sergiyi gezeceğiz ve ben orada çekebildiğim yerleri sizler için çekeceğim. Şimdi Elçiliğin yerini göstereyim size. İşte görüyorsunuz, burası Kore Büyükelçiliği Ankara'nın. Vize işlemleri falan burada yapılıyor. Elçiliği arkamızda kaldı ve ben şu an ana yola doğru yürüyorum. Şimdi size biraz Cinnah'ı da gezdireyim. Cinnah benim en sevdiğim mekan Ankara'daki, yani buradaki yol beni çok huzurlu ediyor. Yani herhalde elçilik ve kültür merkezi bu yolun üstünde olduğu için ben kendimi bu yolda çok huzurlu hissediyorum. Şimdi bir alt caddeye gideceğiz. Elif'in çalıştığı yere gideceğiz. Elif'i göreceğiz. Bakalım o da size belki bir merhaba der. Şimdi tabii çok <laughs> olaylar oldu. Biz Elif'le buluştuk. Ayaküstü konuştuk o çalıştığı için. Öğlen arasında çok yemek istemedim. Sonra ben Kızılay'a yürüdüm. Ama arkadaşım gecikecekmiş. Onun için orada biraz dolandım. Oraları çekemedim size çünkü çok koşturmaca geçti. Saat 2'de Kültür Merkezi'nin sergisine gidecektim. Şimdi Kore Kültür Merkezi'ne doğru yürüyorum. Burası Şili Meydanı olarak geçiyor. Şili Meydanı deyince zaten geliyorsunuz ve Kore Kültür Merkezi'ni çok rahat bulursunuz. Parkın iki yanı oluyor. Fransa Konsolosluğu'nun yanına kalıyor. Şimdi bakalım neler olacak göreceğiz hep birlikte. Size burayı biraz vloglamak istiyorum. Neler var neler yok. Şimdi size Kore Kültür Merkezi'nin girişini çekeceğim. Ve girişte şey yapacaklar büyük ihtimal. HES kodu sorgulaması, kimlik kontrolü, ateşimi ölçecekler ve çantalarıma bakacaklar. Şimdi durun bakalım. İşte geldik Kore Kültür Merkezi'ne. Burası Kore Kültür Merkezi. Şimdi giriş yaptım arkadaşlar. Ateşim falan 36 çıktı. Ve Kore Kültür Merkezi'nin bahçesindeyiz. Size burayı göstereyim. İşte burası Kültür Merkezi'nin bahçesi. Daha çok burada oluyordu etkinlikler ama pandemiden ötürü daha geniş alanlarda yapıyorlar etkinlikleri. Burada sahne küçük olduğu için.
Burada bu resim her mevsime göre değişiyor. Şu an yaz var. Yakın zamanda sonbahar temasını asarlar. Bu kasım patıları da Donkiz grubu Türkiye'ye yardım destek amaçlı almışlardı. Bunlar bu bahçeye dikilecekler. Burada şu an sadece ben olduğum için çok rahat eşyalarımı bahçede bıraktım. Biraz içeriği de göstereyim size. Burası kafeteryaydı. Şu an boş. Burada kahve ikramları oluyor ama şu an pandemiden ötürü hepsi yasak. Benim konserde <laughs> görevli olduğum kültür kutusu burada açılmış durumda. Her şeyle yerli yerinde duruyor. Burada devamı var. Şu an gerçekten pandemiden ötürü çok boş. Şurada Minkwa örneği resim var. Onu da göstereyim size. Ve yavaştan sergiye çıkalım. Tabii burası işte giriş kat. Orası güvenlik. Burada böyle panolar, Korece ve Türkçe yazılar var. Burası Sarang Bank. Burası ise Ankbank olması lazım. Şöyle göstereyim size. Burada iki tane Kore kanalı çalışıyor. Birinde, ikisinde de şu an dizi var. Bu benim gençliğim. Gelinlikli halim bu benim. Burada da işte hanbok anlatan videolar var. Şimdi sergiye doğru çıkıyorum. Ve 2, 3, 4'lere katlara çıkmak yasakmış aslında. Ama ben geldiğim için şey yapacağım. Durun size kütüphaneyi de. Burası kütüphane katı. Böyle çıkalım. Şu an ikinci kattayız. Şu üçüncü kata doğru çıkıyoruz. Merdivenleri böyle yuvarlanmaktan çok korkuyorum. Buralar sınıflar ama şu an kapalı. Online yapılıyor dersler. Burada seminer salonu, K-pop odası var. Karaoke yapmaya gelen insanlar olunca. İşte burası K-pop odasının seminer salonunun olduğu yer. Ve şimdi en son kat müdüriyet ve sergi salonuna çıkıyor. Sergi salonu. Şimdi sergi salonuna gireceğiz.
Sergiye geldim. Bu sergiye gelmek istememin amacı, ben de TOBB'da 3 sene görsel iletişim tasarımı okudum. Tipografik yazı yazmayı falan biliyorum. Ben işte 3 sene görsel iletişim tasarımı okumuştum TOBB Üniversitesi'nde ve bu sergi TOBB Üniversitesi ve kaligrafi sınıflarıyla yapıldı. Ben de bu dönem alırsam son kur kaligrafi alacağım. Kaligrafiyi de bildiğim için bu sergiye çok gelmek istiyordum. Şimdi size biraz sergiyi de göster. Bu arada sergi Armada'da da olacak sonrasında. Hani gezmek isterseniz kültür merkezinde haftaya çarşambaya kadar açık. Sonrasında şey olacak. Armada'ya geçecek eserler. Bu arada eserler çok güzel. Gerçekten. Şu an ben Başkent Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Tanıtım 4. sınıf öğrencisiyim. Yani neredeyse 2 üniversite okudum. Belki son sınıfta bırakmasaydım görsel iletişim tasarımı gerçekten ikinci üniversitem olurdu Başkent. Ama belki daha sonra iki uzaktan eğitimden tamamlarım fakülteyi. Sergi bu kadar. Çektim zaten. Şimdi ben biraz fotoğraf çekeceğim. Onları da eklerim. Sonra biraz burada dinlenip Kızılay'a tekrar geri döneceğim.